Denizli Büyükşehir Belediyesi eşine az rastlanır bir projeyle kent genelinde yeni işletmeye açılan esnafa tanıtım desteği vermeye başladı. Denizli Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Dairesi ve Zabıta Dairesi Başkanlığı işbirliğiyle hayata geçen projeyle kent genelinde yeni açılan işletmeler ilçe belediye başkanlıkları aracılığıyla kayıt altına alınıyor. Daha sonra söz konusu işletmelerin adı, faaliyet alanları ve açık adresleri Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin resmi internet sitesi www.denizli.bel.tr adresine giriliyor. Ana sayfada bulunan yeni faaliyet geçen firma ve işletmeler linkiyle girilen bölümde Denizli'nin 19 ilçesinde yeni açılan işletmeler görülürken burada Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'ın hayırlı olsun mesajı da yer alıyor. Listenin yeni işletmeler açıldıkça arttığı ifade edilirken söz konusu firmaların tanıtımının bir ay boyunca sayfada kalacağı belirtildi. Tanıtım sayfasında yeni açılan işletmelerimize hayırlı işler, bol kazançlar dilerim mesajını yayımlayan Başkan Zolan, projenin hayırlı olmasını diledi. Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldikleri ilk günden beri iş dünyasının, esnafın ve tüm vatandaşların yanında olduklarını kaydeden Başkan Zolan, ahilik kültürünün sağlam temellerinden gelen Denizli esnafımız ve tüm ticaret erbabımızın önünü açmaya ve zor günlerinde yanında olmaya devam ediyoruz dedi.